Emekliler bayram ikramiyelerinin maaşlarını aldıkları bankalardan çekmeye başlarken bir Mayıs'ta açıklanacak müjdeye de odaklandılar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in bir Mayıs'ta açıklayacağı ve emeklilere müjde olarak duyurduğu gelişme de merakla bekleniyor.
Emekliler bayram ikramiyelerini maaşlarını aldıkları bankalardan çekmeye başlarken bir Mayıs'ta açıklanacak müjdeye de odaklandılar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in bir Mayıs'ta açıklayacağı ve emeklilere müjde olarak duyurduğu gelişme de merakla bekleniyor. En düşük emekli maaşının yükseltileceğine dair mesaj veren Bakan Bilgin'in açıklamalarının ardından uzmanlar kulis bilgileri değerlendirmeye başladı. İşçi, Bağkur, kamu emeklileri bugünden itibaren bayram ikramiyelerine bağlı oldukları bankalardan tahsil etmeye başladı. Emekli kişi yaşıyorsa bin yüz lira, vefat etmişse dul ve yetimine ise payına göre ikramiye ödemesi gerçekleştiriliyor. Emekli kişinin vefat etmiş ve eşi ikramiyeyi alacaksa yüzde yetmiş beşini, emekli kişinin eşi ve çocuğu alacaksa eşine yüzde ellisi, çocuğuna da yüzde yirmi beşi oranında ikramiye ödemesi yapılacak. En düşük emekli maaşına ilişkin olarak uzmanlar kulis bilgileri değerlendirdi. Uzmanlar emekli taban aylığının iki bin beş yüz liranın üzerinde çıkmasını beklediğini ve muhtemel iki bin yedi yüz elli ila üç bin lira arasında olacağını söyledi. Peki emekli maaşı zamları nasıl olacak? Emekli maaşlarına ilk altı ayın enflasyon farkının zam olarak yansıtılacak. Ancak bu zamın en düşük emekli maaşı olan iki bin beş yüz lira üzerinden mi yoksa yeni açıklanacak en düşük emekli maaşı üzerinden mi yatırılacağına yönelik çalışmaların devam ettiği belirtiliyor. En düşük emekli maaşı alan kişilerin esas maaşları düşükse emekli maaşlarına gelen zamlar ne zaman en düşük emekli maaşını yakalarsa o zaman maaşları yükseliş gösteriyor.